Merhaba çocuklar, nasılsınız? Günün ikinci videosuyla yeniden karşınızdayım. Bugün dersimiz matematik etkinliğiyle başlıyor. Sonrasında da ne yapacağız? El kas çalışması yapacağız. Çok vaktinizi almadan önce biliyorsunuz ki biz her matematik dersi başlamadan önce ne yapıyoruz? Ritmik sayı sayma çalışması yapıyoruz. O zaman şimdi hemen başlayabilir miyiz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Evet, tam 20'ye kadar saydık. Şimdi sizinle bir geometrik şekilleri tekrar etmek istiyorum. Önüme ben 4 ana şeklimiz neydi? Daire, üçgen, dikdörtgen ve kareydi. Hatta geçen hafta Zoom dersimizde ne yapmıştık? Şekiller piknikte çalışması yapmıştık. Burada pembe renk var, turuncu renk var, yeşil renk var, bir de mavi renk var. Şimdi burada şekiller mevcut. Bu şekilleri ne yapacağım? Böldüm. Tamdı, yarım hale getirdim. İki yarısını birleştireceğiz ve ne yapacağız? Şekilleri ortaya çıkartacağız. Öncelikle ben mavi şekli birleştirmek istiyorum. İki parçasını aldım ve birleştirdim. Ne elde ettim çocuklar? Bir daire elde ettim. Şimdi hemen turuncuyu alıyorum ve turuncuyu birleştiriyorum. Ne elde ettim? Bir dikdörtgen elde ettim. Şimdi de pembeleri birleştirdim. İki yarısını birleştirerek bir tam hale getirdim. Ne elde ettim? Bir üçgen elde ettim. Son olarak da yeşilimizi birleştiriyorum. Ne elde etmiş oldum? Evet, kare elde etmiş oldum. Şekillerimizi tekrar ettik. Sonrasında sizin için şöyle bir etkinlik hazırladım. Bu etkinlikte ne görüyorsunuz? Bir şemsiye görüyorsunuz ve su damlacıkları görüyorsunuz ve üzerlerinde noktalar var. Acaba bizden ne istiyor bu sanat etkinliğinde? Şemsiyenin üzerinde 1, 4, 5, 2, 6 ve 3 noktacık bulunan parçalar var. Şimdi bir numaralı nokta, bir noktasında hangi renk var? Turuncu renk boyanmış değil mi? Peki 4 tane noktacık hangi renge boyanmış? Mavi renge. 5 tane noktacık hangi renge? Kahverengi. 3 noktacık hangi renge?
Mor renge. Peki 6 noktacık hangi renge boyanmış? Pembe renge ve 2 noktacık da yeşil renge boyanmış. Bizden istediği ne peki? Bizden istediği bu su damlacıklarının üzerinde bulunan noktaların rengini boyamak. Yani burada bir nokta varsa ben hangi renge boyayacağım? Turuncu renge. 3 nokta varsa ben hangi renge boyayacağım? Mor renge. Çocuklar renkleri sayarken üzerine şöyle çizgi atabilirsiniz. 1, 2, 3. Öyle yaparsanız daha kolay hatırlayabilirsiniz. Şimdi o zaman ilk önce bir hangi renkti? Turuncu renkti. Birleri buluyorum ve bütün bir noktalı damlacıkları boyuyorum. Çünkü daha kolay hepsini boyayacağım. Önce birinci bir noktalı su damlacıklarını boyuyorum. Başka var mı? Yok. Bakın bir numaralı su damlacıklarını boyadım. Şimdi 2 numaralı su damlacığını bulalım. Neredeymiş? Buradaymış. Peki onunki ne renkmiş? Sarı, yeşil renkmiş. Hemen 2 numaralı su damlacıklarını boyamak için 2 noktalı olanları buluyorum ve boyadım. Son bir tane kaldı. Bakalım nasıl bir çalışma ortaya çıkacak. Evet, 2 numaralı turuncu olan, 2 noktalı yani turuncu olan, ay, turuncu diyorum, yeşil olan su damlacıkları ortaya çıktı. Peki 3 numaralı su damlacıkları ne oluyor? 3 noktalı mor oluyor. Hemen 3 noktalı su damlacıklarını mor renge boyuyorum. Dikkat ediyorum. 4 numaralı yani 4 noktacıklı su damlalarını boyamayalım. Kafamız karışmasın. 3 noktalı su damlacıklarını boyamamız gerekiyor. Evet. 3 damlacıklı, noktacıklı su damlacıklarını da boyadım. Sıra geldi 4 noktalıya. 4 noktalı hangi renkmiş? Mavi renkmiş. Hemen mavi kalemimi aldım. 4 tane noktalarımı sayıyorum ve dikkatli bir şekilde sayıyorum. Çünkü yanlışlık yapma ihtimalim olabilir. Evet, 4 tane noktalıyı da tamamladıktan sonra geldi 5 noktalıya. 5 noktalı hangi renk? Kahverengi kalemimi aldım. Hemen sayıyorum. Burası 5 noktacık. Burası 5 noktacık.
Şurası 5 noktacık. Çok dikkatli sayıyorum çocuklar. Evet, onu da tamamladım. 5 noktacıkları da tamamladım. Şimdi geriye kaldı 6 noktacık. 6 noktacıklar da pembe renkti. Hemen onu da ne yapıyorum? Tamamlıyorum. Ve ortaya rengarenk bir yağmurlu gün çıktı. Bakın hepsini tamamladım. Rengarenk bir şemsiye ve rengarenk yağan su damlacıkları. Ah, bir tanesini unutmuşum. Hemen o gözden kaçmış. Hemen onu da boyadıktan sonra tekrar bir şöyle göz atıyorum. Ne kadar güzel oldu değil mi çocuklar? Matematik etkinliğimiz burada sona eriyor. Bunu sonlandırırken renkli keçeli kalemlerimizi hemen yanımıza alıyoruz. Çünkü ne yapacağız? El kas çalışması yapacağız. Bütün boya kalemlerimi ne yaptım? Topladım. Şurada bir tane daha vardı. Keçeli kalemlerimi topladım. Çünkü yaptığım bu etkinlik mandala çalışması ve mandala çalışmasında renklerin belirgin olmasını istiyorum. Renkli keçeli kalemlerim ve dümdüz bembeyaz bir resim kağıdı olması gerekiyor. Hemen siyah kağıdım, kalemimi elime aldım. Ne yaptım? Resim kağıdımı yatay tuttum. Dikey, yatay. Ben yatay kullanmak istiyorum. Yatay şekilde bir daire çizdim. Siz de benim gibi bir daire çizer misiniz resim kağıdınıza? Evet. Sonra içine bir daire daha çizdim. Bakın. Onun içine yetmedi. Bir daire daha çizdim. Yetmedi. Bir daire daha çizdim. Bakın tam 1, 2, 3, 4 daire çizdim. Sonra ne yaptım? Kalemimle dairenin bir kenarından, dairenin en içteki dairenin kenarından yukarı dalgalı şekilde bir çizgi çektim. Sonra öbür tarafa bir dalgalı çizdim. Sonra öbür tarafa, sonra öbür tarafa, sonra öbür tarafa, en son bir tane daha çizdim. Bakın bu şekilde bir mandala oluşturdum. Peki bu mandala çalışmasında ne yapmam gerekiyor? Mandala çalışmasında çocuklar ya içten dışa doğru boyamam gerekiyor ya da dıştan içe doğru boyamam gerekiyor. Ama biz şu anda kendimiz çizdiğimiz için istediğimiz renklere boyayabiliriz. Ama bazen etkinliklerde bize ne oluyor?
Burada bir mandala veriyor ve diyor ki mandalanın aynı renginde boyar mısınız diyor. Aşağıdaki mandalayı yukarıdaki mandalayla aynı renge boyamamızı istiyor. O zaman ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz yukarıdakiyle aynı olmasına. Ben keçeli kalemlerimle ne yapacağım? Ne demiştik? Ya içten dışa doğru ya da dıştan içe doğru. Ben içten dışa doğru gitmeyi tercih ediyorum ve en iç noktasını boyamak istiyorum. Hemen en iç kısmını, yani en ufak daireyi ne yaptım? Boyadım. Değil mi? İçten dış, bakın içten dışa doğru gideceğim ya da dıştan içe doğru gitmeliyim. Bu mandala çalışmaların kuralı. Şimdi ben içten yaptım. Hemen içten dışa doğru gittiğim için, yani dış kısma doğru gittiğim için ne yapacağım? Hemen onun yanındaki ilk boşlukları doldurmak istiyorum. Doldurdum birazını. Şimdi kalan kısmını dolduruyorum. Evet. Keçeli kalem kullanıyorum çünkü keçeli kalemle yaptığım sanat etkinliği harika renklerini gösterecek. Daha belirgin oluyor çocuklar. O yüzden ben keçeli kalem kullanıyorum. Tabii sizin keçeli kaleminiz yoksa siz kuru boya veya pastel boya da kullanabilirsiniz. Bakın. Şimdi içten dışa doğru boyuyorum. En iç noktayı boyadım. Hemen yanında olan daireyi boyadım. Ne yaptım? Karşılıklı bakan iki kutuyu turuncu, iki kutuyu mavi, iki kutuyu da yeşil renge boyadım. Sonraki sıradaki hangi daire var? Bu daire. En sonda en üstteki daireyi boyayacağım. Bu şekilde bu etkinliğimizi de bitirmiş olacağız çocuklar. Bunun adı neydi? Mandala çalışmasıydı. Mandala çalışmasının kuralıydı. Yapılan mandala çalışması ya boyanırken içten dışa doğru boyanacak, en iç noktadan en dış noktaya doğru ya da en dış noktadan en iç noktaya doğru boyanmalı diyoruz. Bazı çalışmalarda bize boyalı halini de gösteriyor. Biz o boyalı haline göre de ne yapıyoruz? Aynı şekilde mandalamızı boyuyoruz. Bu mandala çalışmasını biz kendimiz yaptığımız için istediğiniz renkte boyayabilirsiniz. Benim göstermiş olduğum renkler belki istemeyebilirsiniz siz. Siz kendi istediğiniz renklerde ama benim yaptığım gibi içten dışa doğru ya da dıştan İçe doğru. Evet. Yapmalısınız ki mandalamız gerçekten amacına uygun olsun. Bu el kas çalışmamız çocuklar. Önce mandalamızı ne yaptık? Çizdik. Sonra renkli keçeli kalemlerle dikkatli bir şekilde taşırmadan boyamamızı tamamlıyoruz. Bakın bir üst daireyi de tamamladık. Morla mor, kahverengiyle kahverengi, pembeyle pembeyi tamamladık. En son daireye geldi. Neden? İçten başladığımız için en son dairenin içindeki boyamalara geldi. Hemen hızlıca onu da tamamlıyorum. En son halini size göstereceğim çocuklar. Bakalım beğenecek misiniz? Ben çok dikkatli boyuyorum. Sizler de dikkatli boyayabilirsiniz. Taşırdıysanız da minik taşırmalar hiç problem değil. Siz zamanla boyadıkça nasıl güzel boyadığınızı göreceksiniz. Şu anda taşırmanız çok normal. Bazen ben de boyarken taşırabiliyorum. Ama önemli olan dikkat etmeye çalışmak ve yaptığımız resmi özenli bir şekilde tamamlamamız. Benim başka burada renkli kalemim var mı? Koyu maviyi buldum. Koyu mavi yapalım. Tüm boya kalemlerimi de kullanmış oluyorum. Seneye bu mandala çalışmalarından yapacağız çocuklar. Bu sene mandala çok fazla yapmadık. Sadece kitaplarımızda var olanları yapmıştık. Ama seneye mandala çalışmalarını ben kendim çıkartıp sizlere vereceğim. Ve bu şekilde ne yapacağız? Hem el kasımız gelişecek, hem boya konusunda çalışmalarımız gelişecek. Daha özenli ve daha dikkatli boyayabilirsiniz. Son kaldı. Sonunu da en içte kullandığım sarıyı kullanarak bitirmek istiyorum. Bakalım son halini siz beğenecek misiniz? Evet, bakın bitirdim mandala çalışmamızı da. Bence çok güzel oldu çocuklar. Siz de bu şekilde mandala çalışmanızı yaptıktan sonra bana fotoğraflarınızı atın bakalım. Hangimizi daha güzel tamamlamışız çalışmamızı merak ediyorum.
Bugünkü dersimiz de burada bitmiş bulunmakta çocuklar. Yarın haftanın son videosu çarşamba günü, bu hafta 3 video çekeceğimizi söylemiştim. Yarın son videomuzu çekiyoruz ve bitiriyoruz dersimizi. Yarınki son videomuzla sizlere veda edeceğim. Sizleri çok özleyeceğim. Şu anda bir üzüldüm. Kocaman bir yaz tatiline gireceğimiz için. Ama sizleri çok seviyorum. Yarın görüşmek üzere bir veda konuşmasıyla sizlere hoşça kal diyeceğim. Sizleri çok öpüyorum ve kendinize çok iyi bakın.